Bu genelde düğün sonu hareketi.
Evet, bu düğün sonu.
Sayın Canberk Demir, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Elif Çakır ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Evet.
Sesin yavaş çıktı ama.
Sayın Elif Çakır'ı
<laughs> Evet.
Duyamadık.
<laughs> Duyamadık yani.
Kusura bakmayın. Merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu video Berlin Konsolosluğu'ndaki nikah günüm ve vlogum olacak. Evlendim. Onun bir günü, işte ilk babam geliyor bir gün öncesinden. Ondan sonra da o günün koşturmacası içinde yaptıklarımız. Daha da uzatmadan iyi seyirler, beğenme falan filan, yorumlar. <laughs> Şimdiden çok teşekkürler. Şimdi babamları karşılamaya geldik havaalanına. Onlar da birazdan buradan çıkar. Elif'inkiler maalesef gelemedi. Çünkü vize, hani kızları burada yaşıyor, çalışıyor ama maalesef vize alamadılar zamanında. Hala da ses yok. Çok önceden başvurmamıza rağmen. Öyle. Ey Almanya, medeniyet Avrupa. Ama neyse, şimdi benimkiler geliyor en azından. <laughs> Bir çekeyim. Hoş geldiniz. <laughs> Babam utanıyor.
Almanya acı vatan.
1,5 saat beklediler pasaportta. <laughs> Yoruldu biraz. Berlinlere düşecek adam mıydın?
Nereden düştük buralara?
Hadi gelin bakalım. Hoş geldiniz. Şimdi nikah gününe geçiş. Bu arada çok koşturmacı olduğu için araları kesik kesik. <laughs> Yani şimdiden mazur görün ama videoyu izlediğiniz için, bu zevkimi de paylaştığınız için teşekkür ederim. Şöyle. Sokakta yürüyen herkes de Zum Glück Wunsch. Tam ne diyorlardı?
Herzlichen Glückwunsch diyorlar.
Ha. <laughs> Hadi bakalım. Elif, ablası, ben, Berlin sokakları.
Türk kızlar yaramaz mı?
<laughs> Şimdi biz de bu yakınlarda bir palas varmış. Bu işte palas. Ona geldik. İşte çekilelim meklelim, şekil, şükela, <laughs> hatıra, anı. Ama içerisi bayağı güzel. Şimdi ben de çekerim onları. Bu arada tam da çekemiyorum çünkü hani nikah, düğün <laughs> bir şey olunca yoğun geçiyor biraz.
Şamşanlı şatolar. Kim hangisi babama benziyor?
Kuzen yukarıda.
Babam bu. Ha. Aslında benziyor ha yüz ifadesi. Sadece senin peruk takman lazım. Vallahi kilisede evlenmiş kadar olduk.
Evet, atmosferi yaşadık yani.
Evet evet. <laughs> Aa baksanıza ya çok şanşanlı değil mi?
Evet, çok güzel. Çok fazla ayna var bir de etrafta, fark ettin mi?
Bu da kamera arkası. İnşaatlar, bir şeyler, çalışmalar. Janti.
Burada zaten bunları yıkamıyorlar. Eski apartmanları yıkmak yasak mesela.
Şantisi.
Şimdi konsolosluğa geldik. Hazır mısınız?
Burada bir fotoğraf çekelim bence giriş. Tamam.
Gel.
Merhaba Bertan ben.
Belki birazdan şey olurum. Ha, burası da böyleymiş. Şöyle.
100 kişi sığar buraya.
Aynen.
Ama bir de kalabalık gelenler de ciddi kalabalık geliyorlar. Berlin Başkonsolosluğu.
Ben setup'ını çıkarayım.
Abla kırmızı çanta. Ha. Hı. Koyayım. Çanta. Evet, son kararım.
Sonra mı? Ben şey değil mi? Durun bu nikah kirlemez.
Siz kardeşsiniz.
Gerçekten.
Yolda mısın sen?
Son 9 dakika gençler.
Dı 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 dı.
Elif yeni bir soyadına hazır mısın?
Ben bir tuvalete gideyim, geri gelmeyeyim, kaçayım falan.
Ben bir tuvalete gidecektim.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhabalar. Estağfurullah, lütfen ayağa kalkmayın. Estağfurullah. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun, bizler deyiz. Daha iyi.
Elif Çakır.
Elif Hanım.
Canberk Demir.
Bir kere de sayın şahitler ve bizlerin huzurunda söyler misiniz? Sayın Elif Çakır. Hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Canberk Demir ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Canberk Demir. Hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Elif Çakır ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Evet.
Sesin yavaş çıktı ama.
Sayın Elif Çakır ve
Evet.
Duyamadık.
<laughs> Duyamadık yani.
Kusura bakmayın.
Estağfurullah. Evet. Sayın Elif Çakır ve Canberk Demir'in evlenme beyanlarını duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz?
Ediyoruz. Evet. Bir daha alalım.
Benim ve şahitlerin huzurunda evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Evlenmeye engel bir haliniz olmadığı tespit edilerek evlenme akdiniz yapılmıştır. Yasaların bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Evliliğiniz evlenme kütüğüne işlenmiştir. Nüfus aile kütüklerinize teslim edilecektir. Buyurun evlenme akdinizi imzalayınız lütfen.
Bastın mı?
Bastınız mı?
Yine.
O acıyı ben de hissettim şu anda. <laughs> Evet, bu imzalarla aile birliğiniz kurulmuş oldu. Evlenmede asıl olan aile birliğinin ömür boyu huzur ve mutluluk içerisinde korunmasıdır. Sürdürülebilir bir evlilik karşılıklı sevgi, saygı ve hoşgörüye bağlıdır. İyi günlerinizde olduğu gibi kötü ve sıkıntılı günlerinizde de sevgi ve saygı çerçevesinde birbirinize destek ve yardımcı olmalısınız. Aranızdaki bu dayanışma çocuklarınızın da mutluluklarının temeli olacaktır. Sağlıklı, mutlu, güzel bir ömür diliyorum. Hanımefendiye aile cüzdanını teslim ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bastın mı tekrardan?
Hayırlı olsun.
Garanti olsun diye <laughs> birkaç.
Tamam. Çok teşekkürler.
Hoşçakalın. Allah mesut etsin. Hoşçakalın. İyi günler.
Teşekkürler.
Sarayda çekildik. Şimdi bir yemek yemeye gelmiştik, böyle bir ortam.
Şimdi de stres bitti. Gördüğünüz gibi işte karı koca hikayeleri. Bir soğuk bir birayı hak ettim, hak ettik gibi. İşte böyle çay kenarının yanına geldik. Çay mı, göl mü?
Göl.
Göl. Gölün yanına geldik. Burası da böyle bir ortam.
Şimdi onun öbür ablası da Kanada'da yaşıyor. Onu aradı. Ya uzakta yaşayınca böyle bir sorun oluyor maalesef. Değil mi Gonca? Gonca Almanya'da olduğu için geldi.
Evet, ben Stuttgart'tan kolaylıkla geldim.
Evet. Bu arada bir şeyler yeriz. Bu arada burası da şehrin merkezinde tam. O Tiergarten diye. Burada oturur, bir şeyler atıştırırız.
Sen de gel.
Tamamdır. Bu arada yoldan geçen tüm Almanlar da ne diyordu?
Herzlichen Glückwunsch.
Glückwunsch. Evet.
Alles Gute.
Herkes. Ah, bitte. <laughs> İşte insanlar bakıyor, fotoğraf mı çekiliyoruz, şey mi yapıyoruz, herkes iyi şanslar diliyor. Güzel bir tatlı şirin anı oldu.
Ama oldu.
Bu genelde düğün sonu hareketi.
Evet, bu düğün sonu. Ya <laughs>
Şimdiden
Aa Elif, you can... Şöyle bir çekin. Baba gel.
Çiçeklerimiz de yaşıyor. Günün sonu.
Şöyle.
Günün sonu.
Günün sonu.
Evet. Adresi.
Sen gir Uber'den. Bu arada izlediğiniz için de teşekkür ederim. Benim için önemli bir gündü. Hani evlendim falan. <laughs> Ne diyeceğimi bilemiyorum. Öyle. Berlin'de bir evlenmek, konsolosluk falan vlogu. Annemler falan da geldi. YouTube'da hiç paylaşmamıştım. Öyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şöyle.